Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Aslan burçlarını yedi on dört Nisan haftası kahve falında neler bekliyor sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta Aslan burcunun kahve falında neler çıkmış. Hemen şöyle bir açalım. Sürüklenen konular var, tamam. Hanede bazı konular var. Şöyle falınızı göstereyim ben size arkadaşlar. Kahve falınız bu şekilde. Peki neler var? İlginç, elinizde bir şey vardı, o bir anda kalbe dönüştü. Şimdi şöyle başlayalım biz. Haneden başlayalım. Şu hane ilgimi çekti. Ee, önce haneniz ya da ikili ilişkiler dediğimiz alan bu hafta neler var? Bir kere şöyle bir durum söz konusu. Hafta sonundan kalma bir mevzu aslında. Pazartesi günü elinizde. Ee, sırtınızın ağırdığını görüyorum arkadaşlar. Yani hani hafta sonu çok mu iş yapacaksınız diye düşündürttü beni. Ya da ne bileyim bedensel olarak sizi zorlayacak bir iş mi yapacaksınız? Çünkü sanki belinizi tutmuş gibi e, pazartesi günü özellikle e, hafta sonu yapılmış olan, konuşulmuş olan konularla alakalı bir bel ağrısı var. Bu sırtta sıkışma gibi düşünebilirsiniz. Özellikle sağlık konularında sırtınıza dikkat edin diyebilirim. Belinize dikkat edin diyebilirim. Burada pazartesi günü dediğim gibi hafta sonunun yorgunluğu mu diyelim artık, hafta sonu konuları mı diyelim. O konularla alakalı biraz e, önünüze değil de o güne bakar görsellerinde çıkıyorsunuz ya da arta kalan konuları halletmeye çalışacaksınız. Burada ilişkilerde sakinlik var. Çünkü öncesinde yaşanmış bir konu aslında üstü kapanmış görsellerinde, daha doğrusu sizin üstünü kapattığınız görsellerinde çıkıyor. Burada yaptığınız konuşmalar biraz silik. Yani ana konulardan çok konuşulması gereken konular konuşulabilir. Sakinliğin olduğu, elinizde üst üste koyduğunuz bazı konuların olduğu ama beklediğiniz, bir sabır ettiğiniz, bir durduğunuz bir döngüde gibi görünüyorsunuz. Şimdi burada sonrasında ilişkilerle alakalı bir belirsiz görsel var. Yani hanenizdeki sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi de olabilir tabii ki ama ne siz yanaşıyorsunuz ne o yanaşıyor gibi böyle iki tarafın da ne evet ne hayır dediği bir döngü var hafta başı itibariyle. Burada sizin elinizde dedim mi bir kalbe dönmüş, kalpte bir kırıklık görseli de var aslında. Yani konuştuğunuz ya da beklenti içinde olduğunuz konularda karşı tarafın cevapsız kalması gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada e, beklentilerin karşılanmaması olarak da değerlendirebiliriz. Biraz arkanızı döndüğünüz, beklemek istemiyorum artık dediğiniz e, Ayaklarınızın da yere çok sağlam basmadığı, düşünmek, konuşmak istemediğiniz aşk, ilişki ya da o kişiyle alakalı konular var. Elinize almış olduğunuz kalp aslında sizin kalbinizin kırıldığını, bu kırgınlıktan dolayı da çok da konuşmak istemediğinizi gösteriyor. Önünüzde birçok mevzu olsa da aslında hanede bu kişiyle alakalı yaşanmış olan konu sizin öncelikliniz elinizde tuttuğunuz için. Ama baktığım zaman önünüzde böyle toparlanmış, çözülmesi, elinize atmanız gereken konular da var. Hafta ortası itibariyle hem bir sakinlik hem de bir böyle elinizde büyüyen bazı konular, yani yapmanız gereken konular görünüyor. Şimdi baktığımız zaman burada hem geçmiş ilişkinizle alakalı bazı konularda kafa karışıklığı hem de eliniz dolu dolu çıkıyor. Şimdi elin dolu dolu çıkması demek aslında birçok kişiyle birçok konuyu konuşacağınızı da ifade ediyor. Burada ben dediğiniz, benim dediğiniz, akrabam dediğiniz, dostum dediğiniz kişilerle konuşmalarınız var. Bir tanesinin huysuzluğundan mı diyelim, e, kafası mı çok karışık, sıkıntısı mı çok fazla? Üç kişinin bir araya geldiği ve bu üç kişiden biri sizsiniz. Diğer kişinin ters konuştuğu, huzursuz konuştuğu, tartışmaya açık bir ortam yarattığı bir gününüz var. Bu kafanıza takılacak konular ya da mevzular olarak görünüyor. Bu kişi her kimse geçmişten kancı takıp getirdiği konuları bu hafta önünüze koyacak. Bu yalnız dediğim gibi hani böyle sevgiliden çok yakın akraba, yakın dost gibi görsellerinde çıkmış. Hani arkadaş grubunda bir kişinin sıkıntı yaratması gibi düşünün. Ya da arkadaş ortamı değil de aile ortamında bir kişinin sıkıntı yaratması. Bir anda taraflar oluşuyor sanki böyle. Bu taraflarla birlikte çözülemeyecek bir konu değil ama bir iki gün karışık. Kafanızı karıştırabilir. Boynu uzamış yılan görsellerinde çıkıyor bir kere. Yani dili sivri olan bir kişinin söylediği laflardan rahatsız olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu size uzak olan birisi değil. Hayatınızdan çok da böyle kenara çekil diyebileceğiniz birisi değil. Uğraşacağınız birisi olarak görünüyor. Ee, bir de şey var, hani burada sizin böyle sabır edip edip sonrasında böyle fırladığınız, ani bir çıkış yaptığınız bir hafta sonuna doğru giden süreç de var. Benim anladığım çok büyük sıkıntı olmasa da çevrenizdeki insanlardan gelebilecek negatif düşünce, davranışlardan dolayı ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz. Şimdi bu alanı ilişki olarak değerlendirecek olursam, karşılıklı konuşmalarda, görüşmelerde sizin kafanız daha yoğun çıkıyor.
Daha çok çözmek istediğiniz konular var. Ve burada karşınızdaki kişi sizin kadar bu konulara meyilli değil. Önünüzde durmuş, bu konuları aşmanıza izin vermiyor. Yani yapacağınız konuşmalarda ya da beklenti içinde olduğunuz konularda karşınızdaki kişinin elinde bir sayısı var mesela. Sizde üç varken onda bir var. Siz iletişimle konuşarak bazı şeyleri çözelim diyorsunuz ama karşı taraf sadece bir tanesini çözerim diyor. Hani adım atmaktan çok önünüze engeller çıkartır. Özellikle hafta ortasından sonra partnerle olan ilişkilerde mesela tezatlıklar olabilir. Karşınızdaki kişi sizin kadar e, çözüm değil de bu yeterli der gibi böyle biraz bezmişlik de var. Boynu uzamış mesela. Aslında bir şeyleri sanki beklemiş beklemiş olmayınca vazgeçmiş görsellerinde çıkmış. E, onun da çevresi bu arada kalabalık. Onun da düşünceleri var ama hepsini arka plana atmaya çalışır görsellerde çıkıyor. Karşılıklı konuşarak çok fazla konu halletmeseniz de en azından elde olan bir konuyu çözebilirsiniz. Görselleri de var arkadaşlar. Genelleme yapacak olursak bu hafta hafta ortasından itibaren güzel haber, güzel belge, güzel gelişmeler alabileceğiniz konular var. Hafta sonuna doğru yalnız çevreniz daha da kalabalık, o yoğunluğun içerisinde gününüzün nasıl geçtiğinde farkına varamayabilirsiniz. Burada yollar var der diyemiyorum çünkü şöyle bulunduğunuz alanda bulu-, e, geçer zaman gibi duruyor. Hani bir bu tarafa bakıyorsunuz, bir o tarafa gidiyorsunuz. Önceden bir gün öncesinin planını yapıp o gün yapar gibi. Öncesinde yapılmış bir planın aktive olmasından çok hadi şunu yapalım yarın da bunu yaparız der gibi böyle planlarınız olur bu hafta. Uzun yol dediğim gibi yollar kapalı. Ee, yakın mesafe yol olabilir evet ama uzun yol net olarak kapalı diyebilirim bu hafta. Başka ne diyebiliriz diye şöyle bir bakalım. Şimdi burada tam ortadasınız. Ee, bir konu yalnız bu tabii dediğim gibi hep, hep bütün aslanları ilgilendirmeyebilir ama bakın gene aynı görsel var. Burada sırt ya da omuz, bel, hani dikkat edilmesi gereken alan gibi görünüyor. Ve sanki boynunuz böyle tutulacakmış mı diyeyim. Allah korusun diyelim ama hani dikkat edilmesi gereken bir alan var. Burada sırtınıza aldığınız yüklerin de fazla olduğunu ya da sorumluluk aldığınız bazı konular olacağını da ifade eder. Ve tek başınıza görünüyorsunuz. Yani çevrenin desteğinden çok siz bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Hani aileden destek değil de siz hedefleriniz ya da yapmayı düşündüğünüz konularda daha önde önde gider görsellerinde çıkıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar es olmuş görsellerinde, yani öyle mi yapalım böyle mi yapalım kararsızlıklarla da bir hafta sonu çevrenizdeki insanlarla geçirebilirsiniz görseli var.
Maddi kaynaklar dediğimiz alan cebinizdeki para, işiniz, hanenizdeki para, çalışıyorsanız eğer işiniz, çalışmıyorsanız hanenizdeki para diye değerlendirecek olursak hep böyle ileri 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 doğru giden bir görsel var. Yani sanki hani rüzgar var arkanızda da sizi böyle hafta sonuna doğru sürüklüyormuş, hafta başından hafta sonuna doğru sürüklüyormuş gibi bir görsel var alt bantta. Yani parasal konularda bu haftayı bitireyim, önümüzdeki haftaya bakayım düşüncesi olabilir birincisi. İkincisi, e, pazartesiden itibaren pazartesi salı bir sakinlik var. Çarşamba diyeceğim, hafta ortası arkadaşlar e, bir çekişme hali var. Kafanızdaki bir para mevzusuyla alakalı bir kişiyle çekişme yaşayabilirsiniz. Burada önünüzde bir yol, gidilmesi gereken bir yer açık görsellerde çıkıyor. Bir para harcama durumu olabilir. Paranızı harcayacağınız bir yere gidebilirsiniz. Ya da parasal konularla alakalı bir kişiyle yapmış olduğunuz konuşmadan istediğiniz cevapları alamayabilirsiniz. Çünkü e, mesela siz para harcamak istersiniz, karşı taraf harcamaz ya da karşı taraf para harcamak ister, siz para harcamak istemezsiniz gibi bir çekişme, parasal konularda bir çekişme var. Burada sonrasında karşılıklı konuşmalarda daha düzgün, daha böyle küçük küçük konuşmaların yapıldığı, önünün açıldığı, bazı konulara da üstüne çizgi çekeceğiniz, tamam bunu da hallettik diyeceğiniz bir hafta diyebilirim. Güzel bir hafta aslında, sakin bir hafta. Daha çok bakın hafta sonu sanki bir, iki, üç, dört, dört, beş kişi bir araya gelmiş, bir yöne bir yola doğru gidiliyor. Ama burada baktığımda sizden beklenti içinde olan insanlar da olabilir bunlar. Yani siz burada aslında tam böyle ortada durmuşsunuz. Ayaklarınıza dolanmış üç dört kişi. Şimdi üç dört konuda parasal mevzu olabilir. üç dört kişinin sizden istediği bir para olabilir. üç dört kişiye harcayacağınız bir para olabilir. Aileye çok yakın olduğu için aileye harcanacak para olabilir. Hafta sonu görsellerinde çıkıyor. Ama dikkat, kafanızın üstünde siyah bir anahtar var. Aslında yapmış olduğunuz harcamalara dikkat etmeniz gerekiyor. Canınızı acıtabilecek, yoktan yere gitti param diyebileceğiniz harcamalar da yapabilirsiniz. Burada çünkü bir balığınız var. E, ne kadar temiz de olsa da çevresi sisli puslu olduğu için e, belirsizlik içerisinde gidecek para, cebinizdeki paranın kontrolünün sağlanmamasını da bize ifade ediyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir görseli vardı. Şimdi bakalım bir de buradan üstüne ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Yani para bölümüyle alakalı çok bir şey söyleyemiyorum. Gördüğünüz gibi temiz görsellerde daha çok aile, ilişkiler, hane, kendiniz, kendi hayatınız, kendi dünyanız, sevgi, aşk, ilişkiler diyebileceğimiz bir hafta. Şöyle biraz bekleyelim.
Neler var bir bakalım. <laughs> Şimdi burada bir kişi görüyorum. O sizsiniz. Diğer tarafta da bir kişi, yani partner diye değerlendirelim bunu. Şimdi pazartesi salı bir haber gelecek. Şimdi siz sanki elinizi kaldırmışsınız. Hayır yapmam, hayır harcamam, hayır gitmem der gibi çıkıyorsunuz. Partnerinize baktığınızda aynı şekilde o da. Hayır bu olmuyorsa olmuyor der gibi. Zıtlaşma görseli var aslında. Aynı fikirde olmadığınız konularda tartışabilirsiniz. Siz dışarıya bakar, o da başka yöne bakar. Yani iki farklı yöne bakar görsellerinde çıkıyor. Yani bir bölüm Aslan Burcu'nun aslında bu hafta e, yapmayı düşündüğünüz, gitmeyi düşündüğünüz konularda anlaşamadığınız noktalarda, uzlaşamadığınız yerlerde ne kadar bir arada olsanız da farklı yönlere bakmanız, farklı düşüncelerden dolayı ufak tefek sorunlar yaşayacağınızı gösteriyor. Pazartesi günü ikili, ikili kişiye ait olarak, yani aileden gelecek bir haber olabilir. Ailelerinizden gelecek bir haber olabilir. Daha çok size yakın bir haber, belki bir plan. Burada yalnız yön yok. Hani yönlendirmeye çalışıyorsunuz bu haberi ama kapalı kalmış, sıkışık kalmış, e, anlaşamıyorsunuz diyebilirim yani bir haberle birlikte. E, para beklentisi içinde olanlar için e, pazartesi günü bir konuşma var fakat karşınızdaki kişi şişmiş, kafasında iki borç, havada kalan bir para, hani elinde olsa diyeceğim ki size uzatıyor. Elinde küçük bir para var. Belki de e, kafanızda olan bir miktar paranız, alınacak bir paranız vardır da bunun bir kısmını alabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin çünkü çok havada kalmış paraları var e, gibi bir durum yaşanabilir. Hafta sonunuz daha rahat görünüyor ama ilişkilerde bu hafta farklı düşüncelerden dolayı ufak tefek çatışmalar yaşanabilir görseli var. E, parasal konular zaten dediğimin haricinde de ekstra bir şey yok diyebilirim arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.